بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Sadakallahul azim. Eğer aziz olan Allah zulümleri sebebiyle insanlara fırsat vermeyip cezalandıracak olsaydı, şüphesiz dünyada tek bir canlı bırakmazdı. Fakat onları takdir edilen bir vadeye kadar engin merhametiyle bekletir, erteler. Ancak ölüm vadeleri gelince de iş değişir. O zaman ne bir an öne alınabilir, ne bir an geriye bırakılabilir. Hatasız varlık yoktur. Hatasız sadece aziz olan Allah'tır. İnsanlar, cinler, hayvanlar hata yapabilirler. Yüce Allah her kuluna kendine çeki düzen vermesi için ona şefkatiyle fırsat verir. Çoğu zaman bağışlar. Siz de bağışlayıcı olun. Nihayetinde Yüce Peygamberim şöyle buyurmuşlardır: Merhametli olun ki merhamet bulasınız. Yani affedici olun ki affedilesiniz. Bazı kişiler en ufak bir hatadan dolayı kırıp geçerler. Merhametli olmak Allah'ın ahlakıdır. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak kişiyi ulvi mertebelere götürür. Her kişi karakterini sergiler. Hoşgörülü olmak erdemliktir. Güzel olan Allah'ım sizlere güzel ameller lütfeylesin.